İmanın.
Şartı altıdır altı. İnanma da inanmak.
Bir Allah'a inanmak. Oturarak söyler misin?
Hayır.
O zaman çekeyim.
Ah, ah.
Bir an.
İ, ay, iman şartı yok değil mi?
Hı hı.
İman şartı altıdır altı. İnanma da inanma. Meleklere inanmak. Üç kitaplara inanmak. Peygamberlere inanmak. Ahiret gününe inanmak. Altı kadere kaderin hayırlısı Allah'tan geldiğine inanmak.
Ve İslam'ın.
Şartı
Hayır.
<laughs> İslam'ın
İslam'ın şartı.
şartı beş. İslam'ın İslam'ın şartı beş.
Göster elinle ama. Beş beş.
İslam beş.
Ha, onu yapmayacağım.
Be, İslam'ın şartı beş.
Heh.
Bir ay bir şehadet getirmek.
Evet.
İki namaz kılmak. <laughs> Ne dedim?
Evet.
İki namaz kılmak dedim.
Evet.
Üç, üç oruç tutmak. Dört zekat vermek. Beş hacca gitmek. Beş hacca gitmek.
İslam'ı.
Anlamak. İslam'ı anlamak. Doydu.
Mutlu.
Olmak demek, mutlu olmak demek.
<laughs>